Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle benim tatmadığım bazı abur cuburları tatacağız. Hemen başlayalım. Ben ilk başta bunu tattım. Makas alalım ve dikkatli olalım. Tamam. Şimdi bundan bir tane alacağım. Şöyle açayım. Böyle bir şey gördüğünüz gibi. Yeni çıkmış galiba, ilk defa görüyorum. Arkadaşlar bayağı ekşi. Burada zaten ekşi yazıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi. Neyse. <laughs> Şimdi şuna bakalım. Tabii açabilirsem. Açamıyorum. Şimdi benim bunu açmam bir saat sürecek. Bu çok zor. Dur. Şunu deneyeyim, belki olacak. Oldu. Ama dur. Şunu biraz daha açalım. Açıldı. <laughs> Şimdi buna bakalım. Çıkartalım. Aa, bununki biraz topu minnacıkmış. Bir saniye, hemen göstereceğim. Böyle. Bunun şu topunu bir tatacağım. Bakalım aynı mı? Biraz değişik, daha böyle nasıl desem ferahlatıyor. Öyle, bu değişik biraz. Gördüğünüz gibi. Şimdi şunu koyalım şuraya. Buna bir bakalım. <laughs> Bundan bir tane alalım.
Arkadaşlar bu biraz fazla tuzlu. Evet, biraz fazla tuzlu. Zaten burada tuzlu <laughs> var yani bayağı. Ama biraz tuzlu. Gördüğünüz gibi. Şimdi şuna bir bakalım. Bu nasıl açılıyor? Heh, böyleymiş. Ay yumuşacık arkadaşlar böyle elleyince. Aa, havası indi. Ay böyle Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi altı böyle marshmallow, üstü çikolata. Üzerinde böyle birazcık akışkan gibi bir şey var. Bence güzel. Şimdi şöyle koyalım. Şimdi bu ikisinden bir, ay bunlar da varmış. Bunu. <laughs> Nasıl açacağım? Şu düştü. Çok zor açılıyor. Aa, burada bir ok işareti var. Demek ki buradan açacağız. Bir saat açacağım. Ama onun için batır batır. Dur. Nasıl keseceğiz ya? Ha, burada yer varmış. Şuradan. Açtım. Şunu açabilirsin. Bak. O zaman direkt şunu da açalım biz. Hı, oldu. Şimdi buradan bir tane yiyelim. Tadı çok güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi içi fındıklı. Şöyle göstereyim. O böyle güzel. Fındık da yiyorsunuz.
Bence güzel. Şimdi koyalım şuraya. Şimdi bu ikisi kaldı. Aa, bu kaldı. Bizim. Şunu açalım. Arkadaşlar bu böyle topçukluymuş içi. Gördüğünüz gibi. Şimdi şunu açalım. Açamadım. <laughs> Yani açıldı ama şurası açılmıyordu. Aldı. Ben şundan yiyelim. Arkadaşlar topçuklar, bunun içindeki topçuklar böyle nasıl desem çıtır çıtır. Bence güzel bu. Böyle gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Böyle. Şimdi bunu <laughs> yiyorum. Fırladı. Şuradan. Gidin bana. Aa, bu çikolata. Arkadaşlar bu çikolata gibi böyle şekli. Arkadaşlar bu da albeni gibi aynı. Daha çok tadı albeni. Ama biraz daha değişiyor. Şimdi bunu da deneyelim. Bu gofret. Şunu bir açabileyim. Heh, açtım. İşte bir tane yiyelim. Arkadaşlar bunun tadı çok güzel. Evet, bence güzel. Evet arkadaşlar, bütün her şeyi tattık burada gördüğünüz ve size de gösterdim nasıl içi böyle nasıl. Mesela bunun içi topçukluydu. Öyle gösterdim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.